Herkese merhaba, ben Fake ve yeni bir Modlarla Survival'a hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde ilk Gaia Spirit'lerimizi almıştık. Gaia Spirit'lerimizi almamızla beraber ve artık teknik olarak istediğimiz kadar alabiliriz. Çünkü bu boss'u <laughs> öldürmesi çok da zor değil. Sadece şu pembe lazerin önünde durunca ölümsüz oluyoruz tamamen. Birazcık Botania'da bir şeyler yapabiliriz aslında. <clears throat> Neler yapabiliriz? Şimdi tabii ki şu şeyleri geliştirmesi, mana spreader'ları geliştirmesi kulağa en mantıklı gelen ilk adım gibi geliyor ama hani da sadece daha fazla enerji aktarmak çok da heyecan verici bir şey değil. Şimdi bir yüzük vardı. Ring of Far Reach. Heh, bunu yaparak başlayalım bence. Çünkü güzel olur. Daha fazla uzaktan <laughs> kazmak istiyorum ben. <clears throat> Bunu niye şimdiye kadar yapmadık? Açıkçası bunu yapmak için yanılmıyorsam gerekmiyordu o boss'u öldürmemiz. Evet, gerekmiyor. Rune of Summer ve Rune of Fire gerekiyor sadece. Bizde Fire var ama Summer yok. Bununla başlayalım. Rune of Summer için Earth ve Air gerekiyor. Rune of Earth de yokmuş. Sisteme falan atmış olamam herhalde. Çünkü bütün rünleri orada tutuyordum. Yok. O zaman planımız ne? İlk başta bir tane Rune of Earth yapacağız. Ondan sonra şunu yapacağız. Tamam, ben de. Tamam. Block of Coal, Mushroom, Mana Steel Ingot. Ondan sonra... Niye unutuyorum ben bunları? O şey. Tamam. Bir tane toz lazım bize. Mesela bir adet redstone olur. Birkaç tane alayım ama. Şurada hemen bap. Bam. Ve de taş. Aynen. Bu bize Rune of Earth verecek. Rune of Earth'ı aldıktan sonra Rune of Summer için Rune of Air'ı, iki tane Sand'i, Slime Ball ve Melon'ı kullanacağız. Melon'ımız yok. İlginç bir şekilde. Melon'ım vardı ya. Bunlara dalış yapmak hiç istemiyorum. Melon'ımız yok muydu bizim acaba? Ha. Melon için bir village'e gitmemiz gerekebilir. Ona bir bakarım ben. Hatta hemen bir bakıp geleyim ben. Çok da rahat bulamayacak gibi duruyoruz ama <clears throat> pardon. Eğer bulamazsak çözümlerimiz var. Yani arasam bulurum ama kim uğraşacak? Onun yerine kendi çözümlerimizi üretelim. Çünkü bizim artık botaniğe sistemimiz var. Niye kullanmayalım, değil mi? Eğer bir alchemy catalyst yaparsak direkt olarak dönüştürebiliriz. Bunun için bize iki tane brewing stand gerekiyor ki hiç sorun değil.
Onun dışında bir tane Pearl'a ihtiyacımız var ki ekstra toplamıştık. Bu da yine problem değil. Ve onun dışında da tek ihtiyacımız olan şey ekstra birazcık Living Rock. Ki onu da zaten turtle'larımız bol bol toplamıştı. Bunları da kolay ve hızlı bir şekilde halledebiliriz. Bu da bize bir alchemy catalyst verecek. Muhteşem. Şimdi alchemy catalyst'i bu arkadaşın altına koyarsak işlerimizi bayağı bir geliştirmiş oluyoruz. Çünkü artık bu arkadaş farklı şeyleri farklı şeylere dönüştürebiliyor. Şimdi ben bunu şöyle bir şey yapacağım büyük ihtimalle. İlerleyen bölümlerde bunun altına pistonlu bir sistem kuracağız. Ve piston bunun altındaki bloğu değiştirecek. Çünkü iki tane katalistimiz var. Bir alchemy catalyst var, bir conjuration catalyst var, bir de altında hiçbir şey olmadan çalışma şekli var. Bunların üçündeki üretim de bize gerekebilir. Üçü için farklı farklı mana pool'lar kurup onları kullanmaktansa direkt altındaki bloğun değişmesini sağlayabiliriz pistonlu bir sistemle. Hem de redstone uğraşmış olurum biraz. <laughs> Her şeyden çok amacım o açıkçası. Biraz redstone'la uğraşasım var. Kendime neden çıkarmaya çalışıyorum. Tamam. İlerleyen bölümlerde onu yaparız. Bunu da yapması çok problem değil bu arada. Her neyse. Şimdi biz işimize bakalım. Sadece carrot'a ihtiyacımız olacak melon elde etmek için. Ve ne yapıyorum? Carrot'ı buna atıyorum. Bu bana beetroot seed veriyor. Beetroot'u da buraya atıyorum. Bu bana melon seed veriyor. Hey, ve bir anda karpuzumuz oldu. Tabii ki karpuz hemen oluşmaz. Biraz beklememiz lazım. Ama bizim onun için de bir çözümümüz var. Burası. Burada biz en son rice yapıyorduk. Rice'lardan yeterince olduğuna şu noktada %100 eminim. Yani daha fazla uğraşmamıza gerek yok. Hatta ikisini de melon bile yapabilirim. Eğer rice'lara bakarsak 3094 tane olmuş, evet. Hani sonsuza kadar yetecek rice'ımız var ve melon'a baktığımızda yakında melon'ı da elde ediyor olmamız lazım. Eğer çalışıyorsa bu arkadaş. Ve biz ilk melon seed'imizi aldığımız anda da şey yapacağım. Diğer tarafa da melon koyacağım. Birazcık daha melon birikmesi için. Ve her şey güzel olacak. İstediğimiz her türlü meyveyi orada biriktirebiliriz yüksek rakamlarda. O garden cloche'lerin güzel yanı bu. Şimdi bu bize tüm olarak lemon veriyor. Sanki silk touch'la almışız gibi. Bunu tüm olarak vermesinin bazı yararları var. Mesela metal press'ten geçirirsek 9 tane melon slice elde ediyoruz örneğin. Gayet iyi geliyor kulağa. Ve sawmill'den geçirirsek şey alıyormuşuz mesela. Çok önemli değil ama hani direkt elimle kıracağım ben. Ve bu bana 7 tane veriyor. Şimdi bunlarla da ekstra bir tane daha seed yapabilirim. Ve bunu da aşağı yerleştirebiliriz. Böylelikle çok yakında binlerce melonumuz olacak. <laughs> Yani iki tane garden cloche yapıyorsunuz ve ihtiyacınız olan, aklınıza gelen her türlü bitkiden binlerce geliyor. Çok acayip abartı bir alet ya cidden.
Bu da artık Rune of Summer yapabiliriz demek oluyor. Tek ihtiyacımız olan şey artık Snowball ve iki tane Sand. Snowball diyorum, Slime Ball. Ve Slime Ball da bizde artık sonsuz var. Çünkü bu kadar rice'ımız olması demek sonsuz Slime Ball'umuz olması demek. O yüzden rice yapmıştım. Sand almayı unuttuk. Sand. Şu arkadaş asa ve şeyler. Rune of Earth ve Rune of Air. Bap, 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 bap. Ve oldu. Bunu da attığımızda şey olacak. Şimdi çoğunlukla rune yaparken diğer rünler kullanılmıyor, harcanmıyor. Yani o konuda bir sıkıntımız olmaması lazım. Bize Rune of Gluttony lazımdı galiba. Yok, Gluttony lazım değil. Neydi bize lazım olan? Şu. Pride. Pride. Pride lazım. Rune of Fire lazım bir de. Rune of Fire'ımız var. Muhteşem. Evet, dediğim gibi diğer rünler harcanmadı. Çoğunlukla böyle. O yüzden hani birazcık rün yaptığınız mı bayağı bir süre kullanabiliyorsunuz. Bayağı iyi bir şey. Ama her neyse. Şimdi Pride için sadece iki tane Mana Diamond'a ihtiyacımız var ki o da bizim için bedava sayılır. Hatta direkt bedava. Bap bap ve de tak tak ve de bunlar bunlar bize Rune of Pride'ı verecek. Bunu da harcamıyor olması lazım bunları. Yani istediğimiz kadar Rune of Pride yapabilirim. Ve ondan sonra da zaten şu arkadaşı yapmaya hazırız. 4 tane Elementium gerekecek sadece ki bizde vardı. Yanlış hatırlamıyorsam diyecektim, hatırlamıyormuşum. 4 tane Elementium'umuzu da alacağız ve de bap ve de bup. <laughs> Fire ve Summer'ı buraya bırakabiliriz. Ondan sonra da bu buraya ve bu arkadaşlar da buraya. Şimdi bunu şu anda kullanamam. Çünkü bu arkadaş enerjiye ihtiyaç duyuyor olması lazım. Bir okuyalım ama açıklamasını. Enerjiye ihtiyaç duyuyor yazmıyor. Eğer öyleyse daha da iyi. Yanımda mana tablet taşımama gerek olmayacak. Çünkü şu anda muhtemelen tek istediğim şey bu. Botania'dan. Bir menzilimizi test edelim. Buradan oraya ulaşamıyorum değil mi? Şu anda ulaşma menzilim neresi? Oraya maksimum. Şurası. Buraya gelince ulaşabiliyorum. Şuraya bir işaret koyalım. Mesela Arcane Stone. Buraya gelince ulaşabiliyoruz. Peki bu yüzüğü takınca... Oo evet. Kaç blok artırıyor yani? Daha dikey bir şekilde ölçersek tam olarak kaç blok artırdığını bulmak daha rahat olur. Şöyle bir şekilde ölçersem mesela.
Normalde buradan ulaşabiliyor muyum oraya? Ulaşıyorum. Bir blok daha gerisinden ulaşamıyorum. Yani normalde burası. Yüzüğü takınca burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 blok daha menzil ekledi bu bize. Yaklaşık. Kötü değil değil mi? Hiç kötü değil bence. Şimdi bu arkadaşın işe yarar yanı şu. Direkt belli bir sayıda menzil ekliyor. Yani ben daha da menzilimi artırabilirim Astral Sorcery ile biraz oynayarak büyük ihtimalle. Astral Sorcery sayfamızı tam olarak nasıl yaptık hatırlamıyorum şu anda ama tahminimce çok daha fazla menzil sağlayabiliriz kendimize. Şimdi ne yapmışız? Reach 14. Ben 16'ya çıkabiliyoruz diye biliyorum. Ya hatta çok daha fazlasına çıkabiliyoruz eğer istersek. Şimdi eğer burayı sıfırlayacak olsam şu kısmı direkt almayacağız artık. Çünkü direkt ihtiyacımız yok Spectral Wings'e. Gereksiz. Onun yerine ekstra reach veren şeylerden biraz daha alınabilir buradan bulunup. Onu muhtemelen bu bölüm yapmayacağım ama hani yakında yapacağımız bir şey kesinlikle. Acaba direkt düz reach veren bir şey var mı buralarda? Evet, bakmak lazım. Neyse. Tek bildiğim şey kesinlikle yapabileceğimiz yani. Tamam. Güzel. Şimdi başka işimize yarayacağını düşündüğüm bir şey böyle daha var. Şimdi açıkçası biz şu bir bloktan direkt olarak çıkma özelliğini de Astral Sorcery ile almıştık. Astral Sorcery'den onu da çekebiliriz. Çünkü şu anda onu hem zırhımdan alabiliyorum hem de zırhımdan almadıysam, canım istemediyse herhangi bir neden ötürü Botania'dan da alabiliriz bununla. Globetrotter Sash. <laughs> Okuyamıyorum. Şimdi bu Sojourner Sash'in daha iyi hali kısacası. Ve bu enerji harcayan bir şey. Şimdi enerji harcayan bir şey, sadece bunun için yanımda mana tablet taşımak istemiyorum. O yüzden daha iyi bir şey bulursak onu şey yapacağım. Bir bakınalım bakalım gerçekten işimize yarayacak bir alet var mı? Yanımda mana tablet taşımamı mantıklı kılacak. Şimdi açıkçası bunu sadece merak ettiğimden dolayı yapmak istiyorum. Bu Plane Strider Sash ismi. Bu da hızlı koşmamızı sağlıyor. Bunun tek farkı şu. Tek bir yönde gittikçe hızlı koşmamızı sağlıyor. Gitgide hız biriktiriyoruz yani, öyle düşünün. Bu bizim niye işimize yarar? Çünkü ben hani kendi bu ev ortamımda dolaşıyorken zaten yeterince hızlıyım. Hatta bazen tek blokluk yere geçmek için bu kadarı sorun bile oluyor bana. Genel olarak Astral Sorcery ve bu zırhtan aldığımız hız. Ama uzaklara seyahat ediyorken daha hızlı gidebilmeyi ister miydim? Kesinlikle. Ve bunun direkt uçarken işimize yarıyor şansı İşe yarıyor olma olasılığı da var. Uçarken de aynı yöne uçtukça hızlanıyor olmamız. Yani bir denemekte yarar var bence bunda. Şu da iyi. Muhtemelen onu da yapacağım bir ara. Bu da kullanılabilir bir şey. Globetrotter Sash. Ama şimdilik diğeriyle yetineceğim. Şimdi <laughs> açıklamasını yeni gördüm. No time for guessing, follow my plan instead. Tahmin etmeye zaman yok, benim planımı izle diyor. Aslında Sonic şarkısına gönderme City Escape. Neydi? Must keep on moving ahead. No time for guessing, follow my Bize genel olarak deri de sorun oluyordu biliyorsunuz. Artık onun da daha kolay bir yolu var. Bunun altında bu arkadaş varken, bu arkadaş derken neyden bahsediyorum? Şu arkadaştan. Bu varken eğer direkt zombi eti atarsak direkt deriye dönüşüyor. Direkt mesela 32 tane deri yapalım bence. Ha? Kolay geliyor. Şimdi bunları da yaptık. Çünkü zaten bunun için de gerekiyor. Şu anda her şeyimiz var. Direkt her şeyimiz var gerekli olan bunun için. 4 tane deriye ihtiyacım var. Derilerin hepsini niye oraya attım bilmiyorum. Ondan sonra rünlerimiz de zaten var. Direkt. Bayağı kolay bunu yapması. <laughs> Şaşırtıcı derecede kolay. Hatta ben bundan 2 tane yapayım şu an. Değil mi? Niye olmasın? Zaten dediğim gibi kolay ama rünlerden yeterince yok ya. Air ve Earth istiyor ve üretim dediği için bu defa harcanacak bu arkadaşlar. Şimdilik bir tane yapalım hadi. Evet. Tamam. Bu şu anda bile kısacası bize ne yapıyor? Koşmamızı sağlıyor eğer enerjimiz varsa. Ama biz daha iyisini istiyoruz. Yani planet bir şey bir şey bir şey planet değil. Plane Strider. Şimdi oldu. Şeker, pasture seed ve map istiyor garip bir şekilde. Tamam. Pasture seed direkt grass'la yapılıyordu. Yani herhangi bir ney? Shear. Shear'ı unuttum ya ismini. Şaka gibi. Bap ve de bap. Oo, bunları uzaktan alamıyorum. İlginç. Pekala. Bunları eğer buradan geçirirsek gördüğünüz gibi olmuyorlar. Çünkü altında blok var. Altına blok gelince değişiyor demiştim ya. Kötü yanlarından birisi o. Bunlarda da üretim yapabiliyorum evet ama çok ideal değil. Bunlar sonuçta portal için. Bunlarda üretim yapmayı çok sevmiyorum. Yani evet. Şimdi iki tane bundan yaptık. Bir tane map'e ihtiyacımız var bizim. Yani map yapalım. Empty map yapıp kendimiz doldurabiliriz. Çok büyük problem değil.
Kimin umurunda birkaç tane demir. Ve de bam. Uuu. Evimiz yukarıdan niye öyle gözüküyor? O evimiz değil çünkü. Şurası tamam, mantıklı. <laughs> O beyaz noktalar ne diye düşünüyorum ben de. Onu boş ver. Ve Plain Strider bir şey. Bam. Bu şekerimiz mi yok? Hemen bir stack şeker koyalım. Süper. Şimdi aynı zamanda amulet da yapabiliriz kendimize bir tane. Düşündüğüm şeyin ismini hatırlamıyorum. Bir hemen bakıp geleyim ya. Düşündüğüm şey yüzükmüş ya. Şimdi yüzük kullanmamız sıkıntı. Neden iki tane yüzük takabiliyorum en fazla ve şu anda birisi uçmamı sağlayan, birisi menzilimi artıran şey ki ikisini de çok fazla bırakasım yok. Ne yapabilirim? Direkt kıyafetimde jetpack'e geçip bunu boş verebiliriz. Angel Ring'i galiba. Ama açıkçası hani herhangi bir tuşa basıp uçmayı açmaktansa iki kere zıplamaya basıp uçmayı açmayı daha çok seviyorum. Şimdilik düz mana tablet kullanalım o zaman. Artık çantamızda yer kaplayacak. Yapacak bir şey yok. Mana tabletimiz yokmuş. Ben olduğuna neredeyse eminim oysa ki. Belki buralarda bir yerdedir. Buralara bir yere atmışımdır. Cidden yok gibi. Çok pahalı bir şey değil ya. Yapalım gitsin o zaman her neyse. Bir tane diamond'dan ne olur ne fark eder değil mi? Birazcık da şu arkadaşlardan tam 8 tane ve diamond'ı da şuraya atıyoruz. Geri alıyoruz ve hazırız mana tableti yapmaya. Şimdi tabii ki bu tableti doldurmamız da gerekecek. Ve dolduralım. Bu şu anda hangi modda? Şu moda alacağız. Böylelikle bunun içinden çekeceğiz ve enerji üretme sistemimiz de çalıştı. Birazdan bu çiçekler enerji vermeye başlayacaktır. Peki bunlar niye buraya enerji sıkmıyor? Ha, bu çiçeklerde görüntü bug'ı olmuş. Çiçeklerin içinde hala enerji var gibi gözüküyordu. Çünkü nokta nokta particle'lar çıkıyordu. O içinde enerji var demek. Ama aslında içlerinde enerji yokmuş. Görüntü bug'ıymış. Ben de diyorum içlerinde enerji yok ama niye aktarılmıyor? Bir şeyler mi bozuldu sistemimizde? Bozulmamış. Kusursuz çalışıyor. Her sistemde olduğu gibi. Şimdi bu ne kadar enerji alıyor emin değilim. Ve tamam iyi. Hepsini toplamışız. Yarısı kadarını alıyor galiba bu da. Ve şimdi artık bu arkadaş çalışıyor olması lazım. Bir deneyelim bakalım. Öncelikle uçarken çalışıyor mu? Rüzgar ses efekti geliyor. Duyuyor musunuz? Gerçi oyunun sesi sizde kapalı galiba şu an.
Şimdi bir dakika. Şöyle yapınca bu hızla gidiyorum. Bir de şunu çıkaralım. Oo evet, kesinlikle fark var. Kesinlikle fark var. Tamam. Güzel bu. Şu hıza bakın. Birikmesi biraz sürüyor ama kesinlikle fark var, hissediliyor. Uçarken de işe yarıyormuş. Düşündüğümden çok daha iyi. Yerdeyken de bayağı hissediliyor. Güzel ya, tamam. Hoş hoş. Tamam, beğendim. Güzel oldu. Bayağı hoş oldu. Şimdi biz bu mana tabletimize mana doldurduk ama aslında mana mirror da yapabilirdik. Hatta yapacağım büyük ihtimalle bunu bir dahaki bölüm. Mana mirror nedir? Mana mirror kısacası bizim mana tabletimizi bir mana pool'a bağlıyor. Bağlıyor derken ne demek istiyorum? Biz her mana harcadığımızda çantamızdaki mana tabletten değil buradan mana gidecek ki burası otomatik üretiliyor. O yüzden bizim için kusursuz bir şey ve o bizim için daha mantıklı. Böylelikle benim gidip gidip doldurmam gerekmeyecek manayı burada. Her zaman daha az iş daha iyidir, değil mi? Şimdi o yüzden ben bir şey yaparak başlayacağım şimdi. Kendime bir tane daha Terra Steel üretelim. Kendimize. Çünkü bir tane daha Terra Steel üretirsem bu arkadaşın içinden yeterince enerji açabilirim. Yeterince enerji açarsak da bunun içinin tamamını buraya boşaltabiliriz. Ondan sonra da onun yerine Mana Mirror üretiriz. İçinde şu an bunun ne kadar enerji var? Güzel. Şimdi bunu üretince içindeki enerjinin yaklaşık %50'si gidecek. Yaklaşık %50'si gidince de bunun içindeki her şeyi alabilecek büyük ihtimalle. Boş harcamayalım değil mi manamızı? Hem ekstra Terra Steel de yapmış oldum. Terra Steel'larımız azalmıştı. Başka yok herhalde burada. Aynen. Sadece 3 tane şey var. Bizdekiler var. Bunun bir tamamını boşaltalım buraya. Ve galiba bitti. Aynen. Süper. Süper süper süper. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hemen Mana Mirror. Mana Mirror için Living Wood Twig, Living Rock, bir tane daha Pearl maalesef. Yine Enderman avına çıkmam gerekebilir. Ama önemli değil. Artık bir dahaki bölüm şeye başlayalım ya. Hani yetti değil mi? Şu Enderman tuzağına. Daha doğrusu Enderman değil, yaratık tuzağına. Nasıl bir şey yapacağıma daha karar vermedim ama bir dahaki bölüm rastgele bir şeyler deneriz herhalde. Hani çok zekice bir şey yapmama gerek yok açıkçası. Çünkü bizim Cave Illuminator'larımız yakındaki mağaraların hepsini aydınlattı. Zaten gece etrafta ne kadar çok yaratık doğduğuna Doğduğu ona en büyük kanıt ve sadece etrafa hani buralarda bir yere rastgele karanlık bir oda yapsam bile çok iyi çalışır tahminen. Çok çok zekice bir şey yapmama gerek yok yani. Ama yine de bir dahaki bölüm bakarız, oldu mu? Şimdi başka neye ihtiyacımız var? Living Rock bizde var. Living Twig. Hemen iki tane. Bup. Ve de bap. Bu da bize Mana Mirror verdi. Şimdi Mana Mirror'ı da direkt ne yapıyoruz? Herhangi bir arkadaşa tıklıyoruz. Ve artık burayı gösteriyor. Aynı zamanda bizim burada ne kadar enerji biriktiğini görmemizi de sağlayacak bu arkadaş. Bu bizim ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Direkt buranın enerjisi fullenmiş, boşa gitmesin diye gelip ben burada Terra Steel üretebilirim ileride. Buradan görüp. Hatta eğer şeyi otomatikleştirebilirsek, ne diyeyim? Pearl'ı otomatikleştirebilirsek zaten hani Diamond'lar otomatik geliyor şu anda direkt madenden. Iron'lar da otomatik geliyor madenden. Direkt Terra Steel üretimini otomatikleştirebiliriz tamamen. Kesinlikle yapılabilecek bir şey yani. Ama bu bölümlük bu kadar. Bugün bana katıldığınız için teşekkürler ve bir sonraki bölüm görüşeceğiz sizinle. Bay bay.